Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda doğa aktiviteleri, yani doğal objelerle gerçekleştirebileceğimiz doğa aktivitelerini anlatacağız. Bunu aynı zamanda yakın doğada da yapabilirsiniz. Gittiğiniz kamp alanında da gerçekleştirebilirsiniz. Kozalakla oynanan bir oyunumuz var mesela.
Evet, onu bilirim. Mesela e, böyle orada bir taş belirliyorsunuz.
Evet.
Mesela bakın, şurada bir taş gördüm.
İstersen şuradaki taşı gösterelim. Daha yakın hem.
Veya evet, şuradaki taş.
Hem daha düz bir yerde. Diyelim şu taş.
Sonra elinize böyle bir kozalak alıyorsunuz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Ama bence e, normal bir sayı belirleyin. Öyle daha iyi olur. Sonra e, böyle atıyorsunuz. En yakın olan kazanıyor.
Evet, amacımız seçtiğimiz taşa en yakın noktada kozalağımızı tutabilmek, ulaştırabilmek.
Hı hı.
Şimdi mesela ben bir tane atıyorum. Biraz daha uzak bir taş yapalım istersen. Bak şu taş yapalım Buğday, tamam mı?
Hangisi görüyorum?
Şurada bak, görüyor musun? O taş bizim taşımız.
Tamam.
Ona en yakın noktaya ulaştıran kazanacak, tamam mı?
Tamam.
Atıyorum.
Babamınki azıcık yakın oldu.
Uzaya gitti benimki. Seninki eşit gibi şu an mesafeler. Al bir tane daha kozalak. Kaç kozalak belirlediyseniz mesela üçer tane kozalağımız olsun, tamam mı?
Olmadı bu.
Ya da dört kozalağımız olsun.
Aldım.
Her biri yirmi beş puandan yüz puan yapmaya çalışıyoruz, tamam mı?
Aldım. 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 Üç tane aldım ben.
Buradaki yirmi beşi sen aldın bence. Şat bir tane daha.
Sen, sen başla.
Peki. Hop.
Of.
Oo, fena değil. Evet, yirmi beş yirmi beş oldu. At bir tane daha.
Sen at.
<laughs> Hep beni önce attırıyorsun.
<laughs> Ben istemiyorum.
Atıyorum. Hop.
Of.
Oo, bu yirmi beş kesin benim. Eşit mi yoksa?
Eşit eşit.
O zaman <laughs> ben aslında ya. Ben ya.
Yok ya.
<laughs> Tamam, elli elli oldu.
Saçmalama.
Ben atıyorum.
At.
Oo, tam taşın dibinde.
Oo! yirmi beş.
yetmiş beşe elli. Son kozalaklar. Al, son kozalak. yetmiş beşe elli. At bakalım.
Sen at.
Ah, gene yemedi. Hop. Oo, kesin yüz.
Oha ya.
At. <laughs> Kaç o?
Evet, kaybettim.
yüze elli. Evet.
<laughs> Ah.
Çok mükemmelliyetçi bir insan olarak çocuğu kazanmasına asla izin vermiyorum.
Burama vurdum.
Hayat zorluklarla dolu, alışsın şimdiden diye. Kozalaklarla aslında yapılabilecek çok fazla alternatif var. Yani daha açılmış tip kozalakların içlerine evden getirdiğiniz bulgurları yerleştirip bir iple bir ağaca asabilirsiniz. Sonrasında kuşların ona gelişini gözlemleyebilirsiniz. Ama bizim favori oyunumuz bu.
Ee,
Bu aslında bocce diye bir oyunun doğal versiyonu. Yani normalde ağır gülle topları atarsınız. Kumsalda daha çok yapıldığını görebilirsiniz. Bu onun bizim geliştirdiğimiz orman versiyonu aslında.
ee, şimdi istersen şey oynayalım.
Bu da çok sevdiğim bir oyun benim.
Evet, onu da ben çok seviyorum.
Kuru bir çam gerekiyor. Çam aslında her daim, her mevsim yeşil görebileceğiniz fakat dönem dönem kuru dallarını döken bir ağaç.
Ya, kuru, kuru olsa daha iyi oluyor. Alayım mı?
Şimdi Çam ağacının dallarında bulunan bu çam pürçüklerinden dip noktasından özellikle kopartıyorsunuz. Yani bağlantısını kopartmıyorsunuz ki bu V formunu kullanacağız şimdi.
Aldım. Aldım.
Benim bir tane V'm var. Senin var mı?
Benim de var.
Peki beş puana ulaşan kazanacak. Hazır mısın? Bunu iç içe geçiriyoruz. Birbirinden iç içe.
Yok yok yok. O zaman sen almış oluyorsun.
Tamam. Nasıl istiyorsun? <laughs> Gel tamam dur. Hı? Geçir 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 tut.
Ay böyle.
Ucundan tut. En heyecanlı yeri. bir, iki, üç.
<laughs> Babam kaybetti.
Bir puanı Buğday kazandı. Buğday'ın çam pürçüğü şu anda şampiyon çam pürçük olarak devam ediyor.
Özel.
Yeni bir oyuncu girdi. Seni şimdi mahvedeceğim.
Oo, o beni yener ya.
Kendine çok güvenme. Ne demişler? Saruma kikara uçuru. Pardon. Bir. Bir dakika, ucundan ucundan hile yok. Çok hilecidir. Ucundan. Aa, aa, aa. Bir bir. Benim şampiyonum devam ediyor. Al bir tane daha. Al da gel.
Baba.
Gel. Tabii ne kadar kalabalıksanız o kadar eğlenceli hale gelebiliyor bu. Birininki şampiyon olarak günü tamamlayabiliyor. Oo, bayağı baba bulmuşsun ha. Ama benimki seni <laughs> yener idi.
Yener olacaktı ama yenemez oldu.
Eskiden yener idi. Nerede senin o baba?
Onu bir saniye, ben onu buraya koyarsam sen buraya yapacaksın ve kazanacaksın.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben hazırım. Şahmata hazırım ben.
Bir saniye, ben bunu alırsam, ben şimdi onu buraya koyarsam
üç, iki, koydun mu?
koymadım.
Hadi son.
Ya.
Sen başla o zaman bir kere de.
Hı. Anlamlı bir yere koymak zorundayım. Buraya koyacaksın.
Dikkat et. Bir taşını hareket ettirip koyup bitirebilirsin. Evet. Çocuk kazandı. <laughs>
Biz de babamla bu oyunları oynuyoruz kampta. Sizin de kampta oynadığınız oyunlar varsa aşağıdaki yorumları yazın.
Evet, tekrar görüşmek üzere.